Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu 2023 Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. O merkezli bir çember üzerinde alınan A ve B noktaları için AOB açısı eşittir 90 derecedir. Çemberin küçük AB yayı üzerinde alınan bir C noktası ve OB üzerinde alınan bir D noktası için ACD açısı eşittir 90 derecedir. AC eşittir 30, CD eşittir 16 ise BD uzunluğu kaçtır diye soruyor. Şimdi O merkezli rastgele bir çember şöyle çizmiş olalım. Şu şekilde bir çember alıyorum. Burada merkez O noktası ve çemberin üzerinde alınan A ve B noktaları için AOB 90 derece olduğuna göre burası bir çeyrek çember oluşturur. Şu şekilde yani çizmeye çalışırsak. Gördüğünüz gibi burayı merkez olacak şekilde şöyle seçersem burası A noktası, burası da merkez, buraya da B dediğimde AOB açısı 90 derece dediği için burası olmuş oluyor. Yani şurada gördüğünüz gibi bir çeyrek çember oluşmuş oluyor. Daha sonra küçük ABY demiş. Küçük ABY gördüğünüz gibi burasıdır. Geriye kalan kısımda büyük ABY olmuş oluyor. Küçük ABY üzerinde alınan bir C noktası için ve OB üzerinde alınan bir D noktası için de ACD 90 derece olacakmış. O da yaklaşık şöyle gelmiş olsun. Bakın şöyle rastgele bir tane C noktası alıyorum burada. AC'yi birleştirdim. Ve burada dik olacak şekilde şöyle bir çizgi çekeceğiz. O da yaklaşık şöyle gelmiş olsun. Şu şekilde geldiğini varsayalım. Buraya da örneğin D diyelim. ACD açısının da gördüğünüz gibi bize dik olduğunu, yani 90 derece olduğunu söylemiş. Soruda bize AC uzunluğunun 30 olduğunu, yani şu uzunluk gördüğünüz gibi 30. CD uzunluğu 16'ymış. Buna göre BD uzunluğu, oraya da x diyelim. Bize BD uzunluğunu yani x'i sormuş oluyor. Şimdi burada biz biliyoruz ki çemberde çapı gören çevre açı 90 derecedir. Buradaki ACD açısı gördüğünüz gibi bir çevre açı oluyor. Yani daha doğrusu 90 derece olduğu için ben bu CD'yi uzatırsam bu çapa kadar gelmek zorunda. Yani şöyle uzattığımda gördüğünüz gibi bu şekilde gelmiş olsun. Şu hizada buraya kadar geldiğini varsayalım. Tabi bunu biraz daha düzgün olsun diye şurayı biraz daha düzeltmeye çalışırsam gördüğünüz gibi şu şekilde devam ettiğini düşünelim. Bunun devamı da yine şöyle geldiğini varsayalım. Yani orası 90 derece olduğu için buradaki CD, mesela buraya da K noktası dersem CDK noktaları doğrusal olmak zorunda. Burası da zaten 16 idi. Çapı gördüğü için. Yani ACD açısı 90 derece olduğu için çapı gören açı da 90 derece olacağına göre burası gördüğünüz gibi AK çap olacak şekilde burayı birleştirebiliriz. Şimdi bunu birleştirdikten sonra şunu da fark ediyorsunuz. Bakın burada ben A ile D'yi de birleştirdiğimde burası yarıçap olduğu için ve burası da yarıçap olduğu için eşit. Buradaki oluşan üçgen gördüğünüz gibi DO hem dik hem tabanı ortadan böldüğü için bu üçgen gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen oldu. Şimdi buradaki ACD üçgeni de aslında bir özel üçgen. Yani 36, 16, 30 olduğu için kenarlar 2'ye bölerseniz 8, 15, 17 üçgeninin yarısı iki katı olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla 17'nin iki katından AD uzunluğu gördüğünüz gibi 34 olur. Orası 34 ise burası da yine 34 olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra bize x'i sorduğuna göre x'i bulmanın birçok yolu olabilir. Mesela biz en rahatından yapmaya çalışalım. Yani Pisagor yapalım.
Şöyle bir kere ben burada tüm üçgende yani ACK üçgeninde Pisagor yaparsam çapı bulabilirim. Şuradaki uzunluklara da RR diyelim yarıçaplara. Yani biz 2R uzunluğunu ACK üçgeninde Pisagor yaparak hesaplayabiliriz. Şimdi ACK üçgenini ben buraya tekrar çizdiğimde gördüğünüz gibi şöyle bir dik üçgen vardı burada. Burası C noktası, A noktası ve K noktasıydı. AC uzunluğu 30'du. CK uzunluğu 34 ile 16'yı toplarsanız gördüğünüz gibi 50 oluyor. Şuraya da gördüğünüz gibi 2x olduğunuz, pardon 2R olduğunu biz söyledik. Burada biz aslında sadeleştirerek Pisagor yaparsak daha rahat olur. 2'ye böldüğünüzde gördüğünüz gibi burası 15 oluyor. Bunu 2'ye böldüğünüzde 25 oluyor. 25. Bunu 2'ye böldüğünüzde de gördüğünüz gibi burada R kalmış oluyor. 15, 25 ve R'ye göre Pisagor yaparsak R kare eşittir gördüğünüz gibi 15'in karesi artı 25'in karesi gelmiş oluyor. Buradan da R eşittir gördüğünüz gibi toplarsanız burası 225 artı 625 gelmiş oldu. Bunu da karekökünü aldığınızda gördüğünüz gibi burada 625 ile 225 toplarsanız 850'nin karekökü olmuş oluyor. 850'yi de 25'e böldüğünüzde 34 gelecek orası. Yani 34 çarpı 25 gelecektir. Dolayısıyla bunu da karekökünü aldığınızda R değeri gördüğünüz gibi 5 kök 34 oluyor. Yani ben buradan yarıçapı hesaplamış oldum. Yarıçap değerini de burada yerine yazıyorum. Gördüğünüz gibi burası 5 kök 34 olmuş oldu. Şimdi burada sonra yapacağımız hamle şudur. Burası da 5 kök 34. Bundan sonra x'i bulmanın bir iki yolu şöyle olabilir. Örneğin birinci yol olarak şunu söyleyeyim. Burada D noktasına göre iç kuvvet yapabilirsiniz. Yani 16 çarpı 34 x çarpı tamamı. Buranın tamamı da çap olacağı için toplamda çap 2 kök pardon 5 kök 10 kök 34 oluyor. 5 kök 34 ile 2 ile çarparsanız oradan iç kuvvet yaparak yapabilirsiniz ama aslında ona da gerek yok. Gördüğünüz gibi şu üçgende tekrar Pisagor yaparak ben OD uzunluğunu hesaplarsam soru zaten bitmiş oluyor. O zaman taradığım DOK üçgeninde Pisagor yaparsam OD'nin karesi artı gördüğünüz gibi 5 kök 34'ün karesi olmuş olacak. Eşittir 34'ün karesi oluyor. Buradan Pisagor'u açtığınız zaman gördüğünüz gibi OD'nin karesi burada kalsın. Sağ tarafta 34'ün karesi var. Burada da 5 kök 34'ün karesini aldığınızda 25 çarpı 34 gelecek. Onu da o şekilde yazabiliriz. Burası 25 çarpı 34. Bunu da 34 parantezine aldığınızda sol tarafta 34, sağ tarafta da gördüğünüz gibi 25 kalıyor. 34'ten 25 çıkardığınızda gördüğünüz gibi burası 34 çarpı 9 gelecek. O zaman OD'nin karesi buysa OD uzunluğu buradan karekökünü aldığınızda 3 kök 34 olarak gelmiş oluyor. O zaman biz burada OD uzunluğunu da 3 kök 34 olarak bulmuş olduk. Yani şurası gördüğünüz gibi 3 kök 34 olmuş oldu. Bu OB uzunluğu da yarıçap olduğuna göre yarıçapı da biz 5 kök 34 olarak bulduğumuz için x'e gördüğünüz gibi 5 kök 34'ten 3 kök 34'ü çıkarırsanız geriye 2 kök 34 kalmış olur. O yüzden cevabımız 2 kök 34 yani B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.